Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürekli yaptığım farklı bir lezzeti sizinle paylaşmak istedim. İşte karşınızda çikolatalı güllaç. Önce sütümüzü ayarlıyoruz. bir litre burada dökeceğim ve ekstra iki yüz mililitre bardak ölçüsü olarak kullanacağım. Ekstra bir tane de bir bardak süt kullanacağım. Şeker olarak da bir su bardağı, bir de çeyrek su bardağı olarak düşünün. O şekilde bir şeker ölçüm oluyor. iki buçuk yemek kaşığı da kakao dökeceğim. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla bütün hepsini karıştıracağım. Sonra ocağa ısınmaya alacağım. Kaynatmıyoruz. Bunu sadece yeterli ısıya getiriyoruz. Birazcık fazla ısıttım. Çünkü çikolataları içine koyup eriteceğim için. Burada ortalama yüz gram çikolatam var. Parça parça içine bölüp koyuyorum. Sonra çırpıcı yardımıyla karıştıracağım ve uygun ısıya gelmesini bekleyeceğim. Çok sıcak, e, sütümü kullanmıyorum çünkü, e, güllaç yufkamız hemen erir, kendini bırakır. O yüzden ne çok soğuk ne çok sıcak olması gerekiyor. Bu çok, e, iyi bir püf noktası. Şöyle alt tabanımı oluşturuyorum. Ben kare bir borcam kullandım. Yuvarlak da kullanabilirsiniz. Şimdi parçalara bölüyorum, eşit parçalara ve yerleştiriyorum. Parlak yüz, yüzeyleri, e, öne gelecek şekilde dizmemiz gerekiyor. Ve her katta onları tekrar sütle buluşturmamız lazım. Zaten süt çok fazla gibi gözükecek size ama o kadar iyi çekiyor ki ve çok lezzetli oluyor bu tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle dizme işlemine tekrar devam ediyorum. Şimdi ara katına ceviz katacağım. Ceviz bence güllaca çok yakışıyor. Fındık falan da denemiştim ama gerçekten cevizin, e, verdiği lezzeti hiçbir, e, kuru yemiş vermiyor. Bol bol orta kısmına ceviz döküyorum. Tekrar katımı çıkmaya başlıyorum. Parçalara bölüp kenarlarına yerleştirip kepçe yardımıyla sütümüzden alıp ilave ediyoruz üstüne. Aslında bu kadar basit.
Bütün güllaç yufkamı hepsini dizdim. En son kalan sütümü üzerine döküyorum ve kenarlarını şöyle bir bastırıyorum. Ve bunu buzdolabında biraz dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra zaten sütü nasıl çektiğini göreceksiniz. Ben buzdolabında bir saate kadar beklettim. İşte bu şekilde oluyor. Şimdi bıçak yardımıyla parçalara ayıralım. Şöyle cevizli ve çilekli üzerine süsleyeceğim. Çilek de ayrı bir lezzet veriyor gerçekten güllaca. İşte güllacım hazır. Bu kadar basit bir lezzet. Farklı lezzetleri arıyorsanız bu tarifimi deneyebilirsiniz. Çok pratik. Güllaç sevmeyenleri bile gül. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.